Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sadece ve sadece 5 TL'ye koca bir tabak köfte yapacağız arkadaşlar. Yanlış duymadınız, sadece ve sadece 5 TL tutarında efsane lezzetli bir köfte yapacağız, bir tabak yapacağız. Haydi bismillah deyip tarifimize geçelim. Tarifimiz için arkadaşlar yaklaşık burada bir ekmek vardı. Öncelikle ekmekleri ince ince dilimledim, tepsime dizdim ve fırınladım. İyice kuruduktan sonra, kuruduğundan emin olduktan sonra robotumdan çektim. Bu aşamada sizleri çok da sıkmak istemiyorum açıkçası. O yüzden ön aşamayı ben hazırladım. Bakın gördüğünüz gibi aynı galeta unu gibi, zaten galeta unu da bu şekilde elde ediliyor. İncecik oldu şu şekilde. Buraya arkadaşlar öncelikle baharatlarını ilave etmek istiyorum. Şu şekilde bol baharatlı olursa çok lezzetli oluyor. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar kimyon ilavesi yapıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar yine tuzunu ilave ediyorum. Biraz karabiberini, bir çay kaşığı kadar karabiberini. Hafiften biraz acılı olsun istiyorsanız yine bir tatlı kaşığı pul biberini ilave ediyoruz. Buraya arkadaşlar şimdi öncelikle ıslatıp sonra diğer malzemeleri ilave edeceğim. Şöyle öncelikle köftemizi şöyle birazcık yarım su bardağı suyla ıslatıyorum. Biraz daha su alacak gibi. Biraz daha su ilavesi yapacağım. Şöyle biraz daha su ilavesi yapayım. Şu şekilde arkadaşlar. 2 tane yumurta kullanacağız ama bir tanesini içine, diğerini arkadaşlar üzerine bulamak için kullanacağız. O yüzden bir tanesini şu an sadece kıracağım. Şimdi yumurtalarımın üzerine şöyle bir kase kadar benim eski kaşarım vardı. Onu ilave ediyorum. Hem daha iyi birbirini tutmasını sağlayacak köftemi. Eğer yoksa normal beyaz peynir de kullanabilirsiniz ya da koymayabilirsiniz de, tamamen tercihinize bırakıyorum onu da. Yine içine birazcık yeşil soğan ilavesi yapmak istiyorum. Hatta bunu da hepsini kullanmak istiyorum. Ve şöyle yaklaşık bir demetin 3'te 1'i kadar da maydanozum var. Maydanozumu da ilave ediyorum. Şu şekilde bütün malzemelerimi karıştırıyorum arkadaşlar. Biraz daha su ilavesi yapıyorum. Toplamda bir su bardağı su kullandım arkadaşlar. Şimdi biraz yoğurduktan sonra içine şöyle 2 yemek kaşığı kadar da un ilavesi yapacağım. Şimdi arkadaşlar benim aklıma şöyle bir köfte baharatı geldi. Köfte baharatı vardı. Şöyle yaklaşık dolu dolu bir tatlı kaşığı da köfte baharatı ilave ediyorum. Şöyle biraz daha karıştırdıktan sonra Şöyle iyice karıştırayım ki baharat her yerine gelsin. Şimdi bu şekilde arkadaşlar ben şöyle yaklaşık burada 2 yemek kaşığı un var. Unumu kontrollü bir şekilde ilave edip bütün malzememi toparlayacağım. Bir yemek kaşığı, dolu dolu bir yemek kaşığı un yeterli geldi arkadaşlar. Şimdi şekillendirme aşamasına geçebilirim bu şekilde. Bir kaseye arkadaşlar yine biraz önce yaptığım ekmek ufağından aldım. Şöyle bir kaseme de yumurtayı kırdım. Diğer bir tane yumurtamızı kırdım. Şöyle yumurtamı iyice şu şekilde çırpıyorum ve hazır hale getiriyorum. Bu şekilde. Elimi de hafiften şöyle ıslattıktan sonra arkadaşlar çok kalın olmayacak şartta şu şekilde minik minik köftecikler oluşturuyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Öncelikle yumurta sarısına buluyorum. Gördüğünüz gibi. Ardından şu şekilde çıkarttıktan sonra galeta ununa iyice buluyorum ve kızartmak için hazır hale getirmiş oluyorum arkadaşlar. Bütün harç bitinceye dek aynı işlemi uygulayacağım. Çocuklarınız bunun bayat ekmek pizzası olduğunu bilemeyecek bile. Şu şekilde. Önce yumurta sarıma, ardından şu şekilde galeta unuma iyice buluyorum. Tepsimi diziyorum şu şekilde.
Köftelerimi hazır hale getirdim arkadaşlar. Şimdi kızartma aşamasına da geçebiliriz. Şunu da ilave etmek istiyorum. Eğer ki evinizde tabii ki imkanlarınız dahilinde kıymanız varsa 100 gram kadar kıyma da katabilirsiniz içine. Tamamen tercihinize bırakıyorum. Haydi bismillah, kızartmasına da geçelim. Tavamı ocağa aldım. İçine kızartma yağımı da ilave ettim arkadaşlar. Şimdi iyice yağın ısınmasını bekliyorum. Isındıktan sonra köftelerimi kızartacağım. Şimdi yağımızı kontrol edelim. Köftelerimizi ısınmaya başlamış. Şöyle köftelerimi yağımın içine koyuyorum arkadaşlar. Önlü arkalı iyice kızarıncaya dek köftelerimi kızartacağım. Arkadaşlar köftem pişti. Biraz önce tadına baktım. İnanın muhteşem bir lezzet oldu. Gerçekten çok lezzetli. Kimse inanmayacak bunun bayat ekmek köftesi olduğunu. Dediğim gibi özellikle bayat ekmekleriniz varsa evinizde israf etmeyin. Bakın bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Tatlılar yapabilirsiniz. Galeta unu yapabilirsiniz. Yani diğer köftelerinizde kullanabilirsiniz. Yani çok amaçlı ekmeklerinizi kullanabilirsiniz. Bu da inanın çok efsane bir lezzet, çok efsane bir tat. Hesaplasanız arkadaşlar toplamda bayat ekmeği bile hesaplasak 1,5-2 TL'den alacağımızı, buradaki bir koca tabaktaki bulunan yemek 5 TL'ye bize mal olacak. En fazla 5 TL'ye şu kadar yemeği almış olacağız arkadaşlar. Hem de israf etmemiş olacağız. Gerçekten dediğim gibi hem israfın önüne geçeceğiz bu şekilde, hem bir öğünümüz dolmuş olacak. Bakın gördüğünüz bir lezzetle. Bu şekilde arkadaşlar tamamen içeriğini de yine size bırakıyorum üretmesinde, ama benim koyduğum malzemelerle kesinlikle efsane bir lezzet oldu. Evinizde yeşil soğan yoksa kuru soğan rendeleyin arkadaşlar. Veyahut evinizde 100 gram 200 gram kıymanız varsa bu ekmeğin içine bir de kıyma da ekleyebilirsiniz. Veya tavuk etiniz, tavuk göğsünüz varsa hemen robottan çekip onu ilave edebilirsiniz. Tamamen hayal gücünüze, imkanlar dahilinde. Benim şu an evimde mesela kıymam yoktu.
Kuru soğan ilave etmedim. Yani yeşil soğan var diye. Sarımsağım yoktu evimde. Sarımsaksız yaptım. Sarımsak da ilave edebilirsiniz. Yani şimdi aslında yorumlarda gelecek sarımsak da koysanız ama evimde bulunan malzemelerle şu an bir şeyler ürettim ve efsane bir lezzet çıktı arkadaşlar. Elhamdülillah. Akşam yemeğim de çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tarifimin ve videomun daha sonuna geldik. Eğer ki tarifimi ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer ana yemekleri, diğer tariflerimi, diğer pasta, çorba, diğer tariflerimi, videolarımı görmek isterseniz sayfamı muhakkak ve muhakkak abone olun. Diğer kategorilerden de videolarımı merak ettikleriniz olursa izleyin. Aklınıza takılan sorular olursa yine yorum kısmına bırakın. En kısa sürede inşallah elimden geldiğince cevaplamayı da çalışıyorum. Başka videolarda, başka tariflerde de görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.